Evet arkadaşlar, Ford Courier bir aracı sahibim. Ford Courier aracımda lastik basınç sensörü algılanamadı diye bir hata aldım ilk önce. Bunun neyden kaynaklandığını anlatacağım size. Araçlarınız için de lastik basınç sensörü dedikleri, yani şu sibobun altında olan bir sensör var. Bu sensörün bir tanesini değiştirmiştim ben. Bunu da alıkoymuştum. Bu kopuk zaten sibobu. Bunun içinde bir pil var. Bu pil bitince lastik hava basıncı algılanamadı uyarısı veriyor. Ben ilk önce şöyle düşündüm. Bunun içindeki pili değiştireyim. Cihazı tekrar aktif hale gelir diye düşündüm ama pili değiştirseniz bile içindeki bunun üzerinde yani bir tane anakart var şurada, küçük bir anakart. Onun üstündeki çipi de tekrar programlamanız lazım. Yani pil bitince programı siliyor gibi düşünün. Yani yeni pil de taksan tekrar programlamanız lazım bunu sizin. Biz de bunu programlayamayacağımız için bunu gidiyorsunuz servise. Ana servis diyor ki 3800 liraya değiştiririm bir takımını diyor. Takım olarak değiştiriyor orası. Ama dışarıdan tek tek buluyorsunuz ama tanesi 500 liraya bulabiliyor fiyatların tane olarak. Ben de şöyle düşündüm. Aracımı aldığımda ben bu aracın yazılımını da almıştım. Şöyle göstereyim size. Bu aracı aldığımda şurada araç ayarları menüsünde lastik hava basınç kontrolünü arızasını silme vardı şurada. Şurada hemen şu ikisinin arasında çekiş kontrol yokuş yardımı arasında vardı. Ben onu bende yazılımı olduğu için direktman kaldırdım. Şuradan girdim. Şu benim programım. Kontağımızı kapatıyoruz. Tekrar açıyoruz. Şuradan tekrar basıyoruz. Diyor ki Ford Courier aracınızı diyor. İşte kayıtlar buldu. Kayıt yüklemek istiyor musunuz falan diyor. Evet ya da hayır yapabiliyorsunuz. Bu bir box, yani cep telefonu programları gibi alınan bir yazılım bu. Satın alınan bir yazılım. Şuradan bağlantı kuruluyor. Burada cihazınızın içini okuyor. Yani bu sistem üzerinden yaptım ben bunu. PBS üzerinden yaptım.
Yani bu program olmadan bunu kaldıramıyorsunuz. Normalde bu programla da geri getirilebiliyor. Tekrar yapılabiliyor. Yani sensörleri değiştirirsem tekrar buradan açabiliyorum o özelliği. Mesela aracın şu otomatik kilit özelliği yoktu. Bunu göstermiştim daha önce. Araç 25 ile 30 kilometre, yani gaza bastığınızda kilometre göstergesi yükseldiğinde bu kendi benimkinde otomatik kilitliyor. Gizli özellikleri falan açıyor bu yazılım. Bu arada. Dediğim gibi yani crack falan, yani ücretsiz bir program değil. Crack mırayı yok. Ama ben böyle çözdüm. 4 tane sensöre dünya kadar para vermeyeceğim için buradan araç ayarlarında şu çekiş kontrolü yokuş yardımı arasındaydı. Lastik basınç kontrolü düğmesi. Onu iptal ettim oradan. İnşallah yanmayacağını düşünüyorum. Yanmaz da büyük ihtimal. Çünkü yok. Yani sensörü görme diyorsun orada. Sensörü ne yaptarsa yapsın diyorsun. Ha, sensör ne işe yarıyor? Sensör aracınızdaki basıncın düştüğünü söylüyor. Ama zaten ben aracıma binerken 4 lastiğimi de kontrol ediyorum. Zaten normal bir sürücü kesinlikle de kontrol eder. Etmesi gerekiyor. Araca binmeden aracın etrafını komple kontrol etmesi gerekiyor. Böyle düşünüyorum. Benim bulduğum çözüm bu arkadaşlar. Yani piyasaya ben bilmiyorum 2000 lira, 3000 lira, 3800 lira verilmez diye düşünüyorum yani. Düşüncem bu. Şöyle de söyleyeyim size. Bazıları sibopları, yani sibopları komple değiştirtip buradan yazılımla bunu kapattırıyor. Yazılım ücreti alıyor arkadaşlar. 250-300 lira, 400 lira, 500 lira. Yani müşteriden ne koparabilirsem diye alıyor <laughs> yani. Dediğim gibi ben aracı aldığımda almıştım bu yazılımı. Epeydir var. O zamanki parayla uygun almıştım. Şu zamanki para biraz daha yüksek. Herkese çalışma hayatında başarılar diliyorum. Videomu burada sonlandırıyorum.